Herkese merhaba. Bu videoda ttec AirBeat Pro Bluetooth kulaklık özelliklerini inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde AirBeat Pro gerçek kablosuz TWS Bluetooth kulaklık, bir adet kulaklık şarj kutusu, bir adet USB-A'dan USB-C'ye şarj kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Kulaklığın şarj kutusunun alt kısmında USB-C şarj girişi, ön kısmında LED pil göstergeleri yer almaktadır. Kulaklıkların her birinin üzerinde dokunmatik sensör alanı ve LED gösterge bulunmaktadır. Ayrıca IPX4 dereceli tere ve suya dayanıklı tasarıma sahiptir. Şarj kutusu sadece 39 gram ağırlığında ultra kompakt tasarımlıdır. Kulaklıkların her biri ise 4.1 gramlık hafif yapısıyla gün boyu rahat kullanım sunmaktadır. Dokunmatik sensör sayesinde müzik kontrolü ve arama yanıtlama işlemleri rahatlıkla yapılabilmektedir. Aktif gürültü engelleme teknolojisi ve derin bas ile etkileyici müzik deneyimi sunmaktadır. Şeffaf mod kullanımına geçtiğinizde çevredeki sesleri duyabilmenizi sağlar. 4 mikrofon ve ENC gürültü engelleme teknolojisi ile gelişmiş aramalar gerçekleştirebilirsiniz. Bluetooth 5.4 ile gelişmiş kablosuz bağlantı sağlamaktadır. MonoSmart teknolojisi ile her iki kulaklık da tek olarak kullanılabilir. Sesli asistanlar ile uyumludur. AirBeat Pro tek şarj ile 6 saate kadar kullanım imkanı sunar. Şarj kutusu ile bu süreyi 27 saate kadar uzatabilirsiniz. Ayrıca 10 dakika şarj ederek 1 saat kullanım sağlayan Charge&Go teknolojisine sahiptir. Genel hatlarıyla AirBeat Pro Bluetooth kulaklığın teknik özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.